Goldmaster Cenova bin beş yüz watt yüksek performansıyla zamandan ve enerjiden tasarruf edeceğiniz sağlıklı bir pişirme alternatifi sunmakta. Cenova dört buçuk litre hazneye sahiptir. Hazne tabanına ek yan kanallarıyla maksimum hava akışı elde eder ve eşit pişirme sağlar. Geniş ekranlı, kolay okunabilen dokunmatik dijital ekran göstergesi ise size kullanım rahatlığı sunarken mevcut akıllı on ön ayar menüsü farklı yiyecekler için ayarlanmış olup seçili yiyeceği ideal sıcaklık ve sürede pişirmektedir. Makinenin içerisindeki hazır programların süresini de uzatabilirsiniz. Dilerseniz altmış dakikaya kadar zamanlayıcı özelliğini kullanarak zamanlamayı ve kırk ile iki yüz derece arasında sıcaklığını da kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ayrıca kırk dereceyi ısıtma ve yoğurt yapmak için kullanabilirsiniz. Yemeğinizi dilediğiniz sıcaklıkta mikrodalgadan daha sağlıklı biçimde ısıtabilmeniz için ayrıca ısıtma fonksiyonu bulunur. Birçok çeşidi mutfağınızda koku ve buhar olmadan sofralarınıza getirir. Yemekleri en iyi şekilde pişirebilmesi için donatılmış Goldmaster Cenova karıştır göstergesiyle sizi bilgilendirir ve her yüzeyin eşit pişmesini sağlar. En yüksek derecede bile ısınmayan tutma sapıyla eliniz yanmadan sepeti çıkartabilirsiniz. Yemeğinizi kontrol etmek için hazneyi çıkarttığınızda otomatik kapanma emniyeti devreye girmekte ve pişirme işlemi durmaktadır. Sonrasında kaldığı yerden pişirmeye devam eder. Haznesindeki düğme koruması sepetin kazara çıkmasını önlerken yaylı sistemle kolaylıkla sepeti dış hazneden çıkartabilirsiniz. Hafif sepet tasarımıyla kolay karıştırma ve kullanım sağlar. Sepetini bulaşık makinesinde yıkayabildiğiniz gibi dış haznesi de elde kolay yıkanabilir yapıdadır. İç hazne yapısı yemeklerinizin yapışmaması için de özel kaplama kullanılarak tasarlanmıştır. Merkezleme vidası ise tek seferde sepeti hazneye kolaylıkla yerleştirmenizi sağlar. Hazne içerisinde ekstra sıcaklık olduğunda aşırı ısınma koruması devreye girer ve fırınlardaki yemek yanma sorununu yaşamadan pişirme sağlarsınız. İşlem yapmadığınızda da uyku moduna geçer. Kaymaz ayak tasarımı ise devrilmesinin önüne geçer. Modern beyaz tasarımı ile şıklık katıp geniş ekranıyla mutfağınıza inovatif bir dokunuş yapacak. Pişirme süresinin son dakikasında ekranda geri sayım yapar ve yemeğiniz hazır olduğunda sesli uyarı verip pişirme sonrasında ise otomatik kapanmaya geçerek enerji tasarrufu sağlar. Modern tasarım ve gelişmiş özellikleriyle aklınızdaki her şey Cenova ile sofranızda.